Kara, dışarı mı çıkmak istiyorsun oğlum sen? Ha? Dışarı çıkıp ne yapacaksın gece gece lan bu soğukta? <clears throat> Ne yapacaksın oğlum dışarıda çıkıp? Ha? Sarı kızın yanına mı gideceksin lan yoksa? Ha? Gundi. Bana bak bakayım bana. Ne yapacaksın gece gece dışarı çıkıp? Çıkma oğlum, çıkma dışarı. Çıkma, üşürsün bak. Hava da çok soğuk. Tamam mı? Otur evinde mis gibi ya. Ne var evinde senin? Ha, şöyle gel bakayım yanıma. Gel sözümü dinle. Aferin. Aferin benim oğluma. Aferin, akıllı kedicik bu. Çok akıllı kedi. Gece gece dışarı çıkılmaz. Hem daha sen ufaksın. Sen daha yedi sekiz aylıksın. Çıkmak yok öyle. Tamam mı? Bak bakayım bana. Tamam mı? Aferin bu kediye. Aferin. Maşallah. Maşallah benim karama. Kara kedim, kara kedim. <laughs> Onlarda senlik bir şey yok. Senlik bir şey yok. Kurcalama. Ha, bırak. Bırak oğlum, bırak. Bırak, senlik değil onlar. Sana gelmez. Ulan sana elli çeşit yem alıyoruz. Hala doymuyorsun. Onu bunu kemireceksin ya. Ne değişik bir kedisin arkadaş. Ya nereye gidiyorsun şimdi? Kuyruğa bak, kuyruğa. Tilki tilki. Tilki ile tavşan karışımı. Şimdi kapıya gidiyor. Kapıyı zorlar şimdi. İlla çıkacak ya.
İsteyenler vay, şu kötü kediye bak. Yamanların soyulmuş çocuk kaçırıyormuş.
Sabaha kadar orada bekler şimdi. Eşek sıpası.